Hazır.
Yavaş yavaş.
Soru: Kurum ya da kişiler benim hangi bilgilerimle rehberde arama yapabilir? Cevap: Bireysel KEP hesaplarında KEP hesap adresi, TC numarası, ad, soyad zorunlu, Hizmet şekli, İşi, adresi, İmza doğrulama verisi, telefon numarası isteğe bağlıdır. Kurumsal KEP hesaplarında KEP hesap adresi, MERSİS numarası veya Alışveriş Sicil Numarası, Tüzel Kişinin tam adı, Ana İş alanı, Merkezin bulunduğu il ve adres bilgileri zorunlu. Çalışmayı yapan kişinin adı, soyadı ve ünvanı isteğe bağlıdır. Bitti.